Herkese merhabalar. Bugün sizlerle patlamış mısır yapıyoruz. İşte L P S Sinema'dan bir patlamış mısır. Evet, gerekenlere bakalım. Yapıştırıcı, bant, makas, iki tarafı da sıraya boyanmış bir ıı, kağıt ve normal bir kağıt daha. Aslında şimdi kesmeden göstereyim. Şöyle bir tane kağıt alacağız. Evet. Hadi başlayalım. Ee, şimdi böyle belki yazısı gözükmüyordur ama işte bakın bu e, patlamış mısır paketini çok kolay yapıp bir şekilde yapacağız. İçinde patlamış mısırlarımız var. Net bir şekilde gösteremiyorum. Heh. İşte etrafı saçılmış mesela patlamış mısırlar. Evet, hepsini de yapmak çok ama çok kolay. Hadi yapalım. Evet, ops düşmüşüm. İlk önce şu gördüğünüz şekilde bir kağıt kesiyoruz. Um, ops. Bu kağıdı um, şöyle. Aa, bu küçük oldu. Aa, büyük bir tane yapalım hadi o zaman. Evet, işte bu oldu. Evet, bunu katlayalım. Şöyle katlıyoruz. Devamını gösterelim. Evet, şu gördüğünüz şekilde katladıktan sonra iki tarafı da aynı, aynı eşitlikte olacak. Arkadan şöyle katlıyoruz. Şu şekilde gözükecek. Bu birazcık büyük boy olacak. Evet, ondan sonra gördüğünüz bunu boyayacağız. İstediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Sinematik olması için ben kırmızı siyah boyadım. Üzerinde L P S sinema yazdım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, şöyle. Şimdi boyayalım. İşte boyadık. Bu şekilde gözükecek. Ben hemen normal kırmızı yaptım ama önceki yaptım işte böyle. Daha ops yapıştırıcı düştü. Her neyse. Önceki yaptığım daha güzel. İşte. Ay çok sakarım. Her neyse hadi devam edelim. Üzerine bir şeyler çizmeyeceğim, bir şeyler yazmayacağım. Hemen gösteriyorum. Şimdi sırada bantlama ve yapıştırmaya geldi.
Evet, şu bandı, ay, yapıştırıcıyı kullanarak gördüğünüz, hop, şöyle çekelim. Şu tarafı, şu tarafta şu tarafı, şunu böyle yap, yapıştırıcı süreceksiniz, böyle tutturacaksınız, böyle yapışacak. Evet, hadi yapıştıralım. Yapıştırma işlemi bitti. İşte yapıştırdık. Şimdi de şurada geriye kalan geriye kalan şu kısımları da bantlamamız gerekiyor. Hemen bantlayalım. Yapıştırma işlemi başlıyor. Unutmayın, şu tarafını yapıştırıyoruz. Ay, kamerayı tutarken çok zorlanıyorum. Hemen yapıştırayım bir dakika. Evet, yapıştırdım. İyicene yapıştırdım. Şimdi de yapacağımız şey patlamış mısırlarını hazırlamak. Evet, unutmayın. Şu bir kağıdı sarıya boyarak, iki tarafını da sarıya boyarak, tabii birazcık beyaz aralıklar bırakarak işte şöyle yırtacağız. Bu yırttığımız küçük parçaları da buruşturacağız. Evet, şimdiki halini gösterelim. İşte bu kadar arkadaşlar. Bunları da yaptığımız popcorn kutusunun, yani patlamış mısır kutusunun içine koyalım. Evet, bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoları paylaşıp beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki de lütfen ve lütfen kanalımıza abone olun. Sevgilerle L P S.